Bir sistemin sadece doğru bilgiye sahip olması değil, o bilgiyi gerçekten anlaması.
Peki ama anlamak ne demek? Bu da çok soyut bir kavram.
Yazar bunu çok somut bir şekilde tanımlıyor. Anlamak diyor, bir sistemin kendi kavramlarının ve inançlarının doğruluğundan sorumlu olmasıdır.
Yani?
Dünyaya dair varsayımlarını sürekli test etmesi ve imkansız görünen bir sonuçla karşılaştığında bir an durup "Bir dakika, bu doğru olamaz" diyerek nerede hata yaptığını bulmaya çalışmasıdır.
Yani mesele sadece doğru cevapları üretmek değil, mesele doğruluk ve yanlışlık arasındaki farkı sistemin kendi içinde önemsemesi.
Aynen öyle ve işte size üzerinde düşünebileceğiniz son bir düşünce. Bir makinanın sadece bilgiyi işlemesini değil, o bilginin doğruluğunu gerçekten önemsemesini sağlamak için ne gerekir? Belki de gerçek zekanın anahtarı o hesaplanamayan, ölçülemeyen önemseme eyleminde saklıdır.